Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşıma şaka yapacağım arayıp. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. 3, 2, 1, geç. Arkadaşlar ilk arayacağımız kişiyi herkes tanıyordur. Onun da çünkü bir YouTube kanalı var. Elif Mira Cankaya'yı arayacağım. Hemen bir dakika. Nereden arasam bilmiyorum ama korkuyorum ya. Bir dakika arkadaşlar. Hemen şu an ben aceleye girdim. Elim ayağım dolaşıyor. Bir dakika. Numarasını size göstermeyeceğim ama. Neyse arayalım, bekleyin. Bir dakika, şöyle şekilde size göstermek istiyorum evet mi? Ay kapandı be. Kapanıp durma. Kapanmasın mı? Arkadaşlar kapandığına bakmayın. Arıyorum bu arada. Bir dakika. Niye çalmıyorsun? Açmayacak arkadaşlar, kapattım. Mesaj atıyorum o zaman. Bekleyin. Yazayım mı? Bekleyin. Şu an. Kanka çok kötüyüm ya. Bir şey oldu. Bilmiyorum ne olduğunu da. Yani kanka gelirse niye edeceksin ya? Hiç yediremedim. <laughs> Bir dakika, izlemek istiyorum.
Kanka çok kötüyüm ya. Bir şey oldu. Bilmiyorum ne olduğunu da.
Bölüm iyi bu arada.
Yani kanka
Neyse. Öbür arayacağımız kişi de kuzenim olacaktı ama kuzenim bir yere gitmiş. Ben onu çünkü bir ara aradım. Kuzenim bir yere gitmiş o yüzden. Açmadı zaten, katılamıyor çünkü ya bir şey oldu, ben zaten arama demişti yani ama aradım inadıma. Öbür kişimiz kim olsun arkadaşlar? Kim olsun? Bir dakika arkadaşlar, ben bekleyin. Öbür arkadaşımı arıyorum. Bu arada şarjı fark ettiyseniz arkadaşlar yani. Öbür arkadaşımın numarasını vermek istemiyorum ama arayacağım, bekleyin. Alo kanka, hemen gelsin de. Alo. Kanka.
Kanka ne oldu?
Kanka gel ya, çok kötüyüm.
Korkutma beni.
Kanka gel yani, çok kötüyüm ben ya.
Nasıl yani, bekle hemen geliyorum.
Tamam gel kanka, bekliyorum.
Kanka geliyorum, tamam bekle.
Tamam görüşürüz kanka, hemen gel. Kapattım mı? Arkadaşlar geliyor, ne yapacağım? Bir dakika, şaka olduğunu yazayım, bekle. Bir dakika. Geliyor vallahi geliyor.
Vallahi dün kanka şaka yaptım yazdım. Geliyordu. Korktum ya, gelmesin. Video. Bir dakika dur, arayacağım ben bunu yeniden. Arıyorum arkadaşlar. Alo kanka, gelmene gerek yok.
Efendim kanka yine.
Kanka gelmene gerek yok, anlamıyor musun? Şaka yaptım.
Kanka ya. Böyle bir şaka olur mu ki?
Olur kanka. <laughs>
Yoldaydım ya.
Aa, yolda mıydın?
Evet kanka.
Tam böyle şey. Yoldaymış ya. Yerim ya. Aşkım ya, nasıl yola gidebiliyorsun ya? Melekçim ya. Yazdım ama yazdığımdan da hiçbir şey anlamamış ki. Nasıl yazdıysam artık neyse. Okey arkadaşlar, öbür arkadaşımıza geçelim o zaman. Arkadaşlar diğer arayacağım kişiyi bilemedim. Bir saattir bekledim. Siz de tabii görmediniz. Yani ben düşündüm düşündüm bir şey dedim ama ben şu an videoda yapmak istiyorum. Bakalım ben kimi arasam, aramasam, arayacağım birisi. Şu anlık bir dakika arkadaşlar. Ben şu an sıkıntıdan kahve yapıyorum arkadaşlar. Kahve içeceğim de. Ben şu an buraya birisini yazacağım, hemen geliyorum. Arkadaşlar hele şükür kahvem bitti sonunda. Artık içebiliyorum. Biraz sıcak olmuş da neyse. İçine süt falan koydum. O şekilde atlattım sıcaklığı. Sütlü kahve burada hayatımda çok içmedim. Hep sade böyle şeyler içiyordum. Yani şu an arkadaşlar. Şimdi arayacağımız kişiyi yazıyorum. Biraz zor çıkabilir ama. Şu anlık. Evet, şu anlık aradım. Bir saattir arkadaşlar burada kahve yapıyorum orada bir saattir. Bakıyorum bir dakika. Şu an aradığımı nasıl gösterebilirim? Arıyorum.
Sadece bir kişiye mi şaka yapabildim ya Meleke? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Çünkü daha aradıkça zaten açmıyorlar. En azından bir kişiyi yaptık ama yolda <laughs> yani Meleğe yaptık. 2-3 kişi yaptık yani bir iki kişiye. Ve şu an videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Herkese çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay. Böyle videolar istiyorsa ben de abone sayısından anlarım. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.